Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Bismillahirrahmanirrahim. La yedurru ma'asmihi şey'un fil ardı ve la fis sema ve huves semi'ul alim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ve sellim ve barik ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Rabbimize hamdü senalar olsun. Sıhhat üzereyiz, afiyet üzereyiz. Allah Celle Celaluhu'ya iman ettik. Rabbimiz son nefese kadar mahrum etmesin imandan. Ona kul olmayı irade ediyoruz. Rabbimiz bize yardım etsin. Allah Celle Celaluhu ve Tekaddes Hazretleri şu anda arzda yaşayan bütün mümin ve mümineleri her türlü şerden, fitneden, beladan muhafaza eylesin. Kendi yolunda yürüyenlerin kalplerini birbirine ısındırsın. Bir ittifak ile, ittihad ile yeryüzünde insanlara örnek olmalarına yardımcı olsun. Salat olsun Nebi Aleyhisselam'a, selam olsun ona, önceki nebilere ve rasullere, kendilerine kitap verilen ve verilmeyen bütün nebilere. Ondan sonra gelen insanlara, Peygamberimizin Aleyhisselam hanımlarına, muhterem annelerimize, evladına, ashabına ve sonra gelen tabiinden itibaren Allah Resulü seven sayan, yolunda giden alim, fadıl, şehit, veli, muttaki, abid, bütün mümin ve müminelere de selam olsun. Rabbimiz Teala ve Tekaddes Hazretleri bizden sonra bizi selam ile anacak, arkamızdan gelecek hayır sahibi insanları halk eylesin. Allah Celle Celaluhu neslimizi şerden muhafaza etsin. Kıymetli dostlarım, Haşr suresinin yirmi dört ayeti vardı malum. yirmi üçüncü ayette son konuşmamızda Esselam ismini söyledik ve süremiz dolduğu için orada bırakmak zorunda kaldık. Tabii öncesinde bir vefat haberi sebebiyle eminlerden dünyayı değiştiren Emin isimli zevattan söz ettik. Allah Celle Celaluhu hepsine rahmet eylesin. Şu anda da dostlarımızdan hasta olanlara Rabbi Zülcelal şifa versin. Müminlerin dertlerine deva versin.
Haşr suresinin son üç ayetinde Rabbi Zülcelal'in esması yani isimleri var. Allah Celle Celaluhu ile ilgili sözümüzü söylemiştik. Rabbimizin esması içinde, isimleri içinde hem zatını hem sıfatlarını hem efalini hem rububiyetini her şeyiyle kuşatan bir isimdir. Allah. Nitekim Allahu la ilahe illahu. Allah kendisinden başka ilah olmayan Allah. Allah. Başka bir ismi onu kuşatmıyor bu anlamda. Onun bütün sıfatlarını içine almıyor. Bir de Rabbi Zülcelal ve Tekaddes Hazretlerinin sıfatlarını içine alan isimleri var. Aslında bu konu bu kısa süreyle detaylı işlenecek bir konu değil. Çünkü önemli, mühim esma üzerinde durmak lazım. Ancak biz sıra tefsirleri tefsirlerden okuyarak sırayla Kur'an ayetlerine baktığımız için şimdi biz müstakillen bu isimleri tek tek konu edinmeyi düşünmüyoruz. O yüzden zaten biraz bu yirmi iki ve yirmi üçüncü ayetler bizi biraz bağladı. Yani düşündüğümüzden uzun üzerinde durmak zorunda kaldık. Söz çok olduğu için çok da detaya gitmeyeceğiz. Tabii benim ilmim de belki yeterli olmayabilir. O yüzden kısa kısa bu isimlerin anlamlarını sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Her namazı kıldıktan sonra Allahümme entesselam ve minkesselam. Tebarekte ya zel celali vel ikram cümlesini söylüyoruz. Allahümme entesselam ve minkesselam. Sen selamsın, selam sendendir. Yani Allah Celle Celaluhu kendisinden bu anlamda selamet bulduğumuz ilahtır. Rabbi Zülcelal bütün varlıkları selamete çıkarır. Bütün varlıkları selamete çıkarır. Allah Celle Celaluhu ve Tekaddes Hazretleri onların her türlü kusurdan, ayıptan uzaklaşması noktasında fenadan, zevalden, hasılı her türlü muhalefetten salim olduğu selamete çıkaran ilahtır. Tabi takdiri vardır, tedbiri vardır. Bu detaylara şu an girmiyoruz. Rabbi Zülcelal Esselamul Mu'min aynı zamanda mümindir. Hem kendisi güvenilen hem de başkalarına güven verendir. Allah Celle Celaluhu mümin malum kendisine iman eden insanlar için de kullanılan bir sıfattır. Kötülüğünden emin olunan, zararından emin olunan anlamında, bir de iman eden anlamında insanlar için kullanılır. Müminler Allah'a iman ederler.
Emin olurlar Allah'tan böylece, Allah'ın azabından. O yüzden mümin sıfatını alırlar. Allah Celle Celaluhu ve Tekaddes Hazretleri de emniyet veren, güven veren, eman veren bir ilahtır. Rabbi Zülcelal ve Tekaddes Hazretleri. El-Mu'min, El-Muheymin. Rabbi Zülcelal ve Tekaddes Hazretleri koruyup gözetendir. Allah Celle Celaluhu her şeye şahittir. Her şeyin e, ne yaptığını gözetendir. Aynı zamanda müheymin. Bu şahit, hafiz isimleriyle de bağlantılı bir isim. Allah Celle Celaluhu ve Tekaddes Hazretleri kitabında ve enzelna ileykel kitabe bil hakkı musaddikan lima beyne yedeyhi minel kitab ve müheyminen aleyhi ayetinde de Kur'an-ı Kerim'in bu anlamda bir gözetici olduğunu buyurmuş, ifade etmiştir. Değerli e, izleyenler, Allah Celle Celaluhu'nun esması devam ediyor. El-Mu'min, El-Müheymin, El-Aziz. Asla mağlup edilemeyen, daima üstün olan, şerefli, yüksek olan Allah Celle Celaluhu, izzetli olan, misli olmayan bir ilah El-Aziz. Allah azizdir. Bu ayetin dışında da Kur'an-ı Kerim'de pek çok yerde mesela وَهُوَ الْعَزِيزُ الْحَكِيمُ, aziz kelimesi geçiyor. Dolayısıyla bu ismi de Rabbimizin kullanılan kitabında çokça kullanılan isimlerinden El-Cebbar. Rabbi Zülcelal ve Tekaddes Hazretleri özellikle kudreti sonsuz olan ve her varlığı varlığa boyun eğdiren, her varlığa boyun eğdirendir. Dolayısıyla Elmalılı Hamdi Yazır'ın şu cümlesini burada okumakta yarar var. İki mana vermiş. Birincisi, cebir kırığı yerine getirip sıkı sarmak, eksiği ıslah etmek, tamamlamak anlamında. Cebir zorlamak deyince tamamlayıcı bir zorlama bu. Bir de e, halkın ihtiyaçlarını tesviye eden, işlerini düzelten manasına. Rabbi Zülcelal, cebir aslında zorlayan, zorlamak kelime manası bu. Cebriye diye tarihte bir mezhep düşünce var. İslam'ın düşünce ekollerinden Cebriye mezhebi, insanların rüzgarın önünde kuru bir yaprak gibi her şeyiyle mutlak iradeyi Allah'ın iradesine, e, iradesine bağlı bir varlık olduğunu söyleyen bir anlayış. Ehli sünnet bunlardan ayrılıyor. İnsanın cüz'i iradesi de var. Tabi bunun yanında adalet sıfatı var Rabbimizin. Dolayısıyla Rabbimizin zorlaması adaletsiz bir zorlama değildir.
Bu anlamda onu da ifade edelim. Rabbi Zülcelal ve Tekaddes Hazretleri şöyle bir mana da verilmiş. Yoksulları zengin eden, perişanları, perişanlıkları yoluna koyan, düzelten Zat-ı Ecelle Ala Elmalı'da böyle bir ifade de söz konusu. Allah Celle Celaluhu ve Tekaddes Hazretlerinin Mütekebbir ismi var. Ulu, yüce, büyük Rabbi Zülcelal. Kibriya bu anlamda Allah Celle Celaluhu, kebir kelimesi, Allahu Ekber kelimesi ezanda kullanılıyor malum. Allah Celle Celaluhu ve Tekaddes Hazretlerinin mütekebbir oluşu, insana yasak olan bu sıfat Rabbimiz için caiz. Niye? Çünkü insan kibirlenirse Rabbisini tanımaz. Ama Allah Celle Celaluhu ve Tekaddes Hazretleri zaten kibir, yani büyüklük sahibidir. Uludur. Allahu Ekber cümlesi o yüzden ezanlarda kullanılıyor. Dolayısıyla Allah Celle Celaluhu'nun ululuğu, azameti, yüceliği her varlık karşısında en zirvede olan ve sınırsız olan bir yüceliği vardır Rabbi Zülcelal ve Tekaddes Hazretlerinin. Subhanallahi amma yüşrikun. Allah Celle Celaluhu ve Tekaddes Hazretleri kendisine şirk koşulan şeylerden münezzehtir. Her ne ki Allah'a ortak koşuldu, bu ayetlere girerken onu ifade etmeye çalışmıştık. Mekke-i Mükerreme'de müşriklerin taptığı putlar var. O putların her birine bu saydığımız özelliklerden bir kısmı atfediliyor ama sadece o atfediliyor. Diğer kısmı başka bir varlığa atfediliyor. Allah Celle Celaluhu bütün bu sıfatları cami bir ilah ve Allah bu ortak koşulanların her birisinden münezzeh. Yani eşi, benzeri, misli, dengi, ululuğu, yüceliği, azameti, galip oluşu, üstün oluşu, kendisine güvenilmesi, eman ve emniyet vermesi, selamet sahiline varlıkları çıkarması, kısacası her yeniyle, her yönüyle ve her şekilde ve her türlüsünde Allah Celle Celaluhu ve Tekaddes Hazretleri tek olan ilahtır. Rabbimize iman noktasında bu esmanın bu şekilde kısaca isimlerini söylemiş olduk. Dediğim gibi bu esmanın e, açılımına e, tam olarak girdiğimizi ifade edemeyiz. Devam ediyor Rabbi Zülcelal ve Tekaddes Hazretleri. Huval, Subhanallahi amma yüşrikun Huvallahul haliku. Allah Celle Celaluhu ve Tekaddes Hazretleri öyle bir Allah'tır ki el-Halik, mahlukatı yaratandır.
Allah Celle Celaluhu mahlukatı yaratandır. Dolayısıyla halk eşva, eşya ile ilgili her türlü e, detayları belirleyip halk etmek, yaratmak manasına. Ama bu halkın yanı sıra bir de Bari ismi kullanılmış. Huvallahul halikul bari. Allah Celle Celaluhu hem yaratandır hem de yarattıkları arasında nizamı tesviyeyi yapan bir yaratmayla yaratıcıdır. Yani Bari ismi Halik isminden farklıdır. Bari ismi, Halik ismi yoktan var eden manasına, ama Bari ismi var olanlardan yeni bir varlığı farklı renklerde, farklı karakterlerde tekemmül ettirerek yaratmasını harikulade hale, harikulade bir şekilde ortaya koyandır. Allah Celle Celal ve Tekaddes Hazretleri bu anlamda yaratma eylemini ifade edecek iki isimle anılır. El-Halik, El-Bari. Yoktan var eden ve aynı zamanda yoktan var ettiklerinden de yeni varlıkları farklı renklerde ve karakterlerde birbirleriyle e, imtizaçlı bir şekilde, uyumlu bir şekilde yaratmasını yapandır. Rabbi Zülcelal ve Tekaddes Hazretleri. El-Musavvir ismi var. Suret veren, tasvir eden Allah Celle Celaluhu huvellezî yusavvirukum fil erhâmi keyfe yeşâ. O sizi annelerin rahimlerinde dilediği gibi tasvir edendir. Bütün mahlukatta bu tasvir vardır. Bazı alimler bari için demişlerdir ki mesela renkler de yaratılmıştır. Ama renklerde en boy yükseklik yok. Bari bu alanlardaki şeylerin yaratılmasında kullanılır. Halik ise eni boyu yüksekliği kıvamı olan varlıklarda. Musavvir de yarattıklarına suret verendir. Allah Celle Celaluhu yeryüzünde bitkilerden, canlılardan, cansızlardan, ruh sahiplerinden, ruhsuzlardan, kayalardan, topraktan, elhasıl ne varsa her bir şeye bir suret vermiştir. Rabbi Zülcelal ve Tekaddes Hazretlerinin bu suret vermesiyle ilgili ve lekad halaknakum sümme savvernâkum. Allah önce bizi yarattı, sonra bizi bize suret verdi. Ayet-i kerimelerde bu geçmekte. El-Musavvir. Lehul, lehul esmaul husna. En güzel isimler Allah Celle Celaluhu'ya aittir. Yani Rabbimizin bu isimlerinde, bu sıfatlarında, bu sıfatların ifade ettiği anlamlar sınırsız olarak Rabbimizde vardır ve isimlerin en güzeli onlardır.
Şunu ifade edelim. Bu tabi Esma-ül Hüsna tabiri Taha'da da geçiyor. وَلِلَّهِ الْاَسْمَاءُ الْحُسْنَى فَدْعُوهُ بِهَا. Allah Celle Celaluhu'nun Esma-i Hüsnası ona aittir ve o isimlerle dua edin, davet edin, çağırın Allah'ı. Allahu la ilahe illahu lehul esmaul husna. Ayet-i kerimelerde bu cümle geçiyor. Şimdi burada Esma-i Hüsna ile ilgili çok söz söylenir de yani ben e, bu anlamda çok sözden ziyade sonuç olarak şunu ifade etmek istiyorum. Rabbimizin esması doksan dokuzdan ibaret değil. Önce onu söyleyeyim, sizlerle paylaşayım. Tabi bunu söylerken alimlerimiz bizimle paylaşmışlar. O paylaşımlar da Allah Resulü'nün hadislerine, sözlerine dayanıyor. İnne lillahi tis'aten ve tis'ine ismen. Allah Celle Celaluhu ve Tekaddes Hazretlerinin ismen miyeten illa vahiden. Rabbi Zülcelal'in yüz ismi vardır. Bir eksiğiyle doksan dokuz ismi. Man ahsaha dehalel cen, dehalel cennet. Kim o isimleri sayarsa cennete girer. Ve huve vitrun yuhibbul vitre. O isimler tektir. Allah Celle Celaluhu teki sever. Şimdi diyorlar ki burada alimlerimiz Rabbi Zülcelal'in ismi aslında yüzdür. Hadislerde İnna Allah tis'aten ve tis'ine ismen miyeten illa vahide tarzında ifade edilmiştir. Aslında yüzle de sınırlı değildir. Rabbimizin esması çoktur. Hepsi de Esma-i Hüsna'dır. Ancak Rabbimizin esmasını sayarken doksan dokuz ismin söylenmesi, yani bu e, belirlenmiş esmanın dışındaki başka esma var. Mesela Rabbimizin Teala ve Tekaddes Hazretleri bilmediğimiz kendi katındaki isimleri vardır. Rabbi Zülcelal ve Tekaddes Hazretlerinin mahlukatına haber verdiği ayrıca özel isimleri vardır. Başkalarının bilmediği. Bazen de işte böyle Kur'an-ı Kerim'de bildirdiği isimleri vardır. Şimdi burada mühim olan müminlerin bu esmanın hiç değilse doksan dokuzuyla Allah'ta da, Allah'tan davette bulunması, istekte bulunmasıdır. Ben bu anlamda hadis-i şerifte diyor ki Allah Celle Celaluhu tektir, teki sever, sonra esmayı zikrediyor. Bu hadis Ebu Hureyre birkaç tarikattan, tarikten gelmiş, birkaç yolla gelmiş. Ebu Hureyre rivayeti burada önümde. Ben esmayı bugünün dersine hürmeten, bugünün dersinin ne hürmeten, bu sureye hürmeten hadis-i şerifteki esmayı sizlerle bir paylaşayım. Bismillahirrahmanirrahim.
Huvallahu lezî la ilahe illahu. Esma-i Hüsna okunurken böyle giriliyor. Huvallahu lezî la ilahe illahu ki bu Haşr suresinde de bu giriş böyledir. Sonra Besmele'deki Besmele'deki iki sıfat Er-Rahmanu Er-Rahimu Celle Celaluhu. Allah'ın iki ismi merhametinin dünyada ve ahirette sonsuzluğundan ifade edilen, e, kullarına her türlü nimeti sınırsız veren, imkanları veren rahmet de ayrıca konuşuldu. Geçmişte konuşulması gereken detaya girmiyoruz. El-Melikü veya El-Malikü, güç yetiren veya melik olan geçti. El-Kuddüsü, El-Selamu, El-Mu'minu, El-Müheyminu, El-Azizu, El-Cebbaru, El-Mutekebbiru, El-Haliku, El-Bari'u, El-Musavviru. Buraya kadar olan Haşr suresinde geçen isimler. Buraya kadar olan. Bundan sonra Kur'an-ı Kerim'in değişik yerlerinde yer alan El-Gaffar, Rabbi Zülcelal sınırsız günahları silme yetkisine sahip. El-Kahhar, kahredici bir gücü olan. El-Vehhab, sınırsız veren. El-Razzak, sınırsız rızık sahibi. El-Fettah, Allah Celle Celaluhu bütün kapıları açan. Ya Mufettihal Evvab, iftah lena hayral bab. Mesela dualarımızda söylüyoruz. El-Alimu, El-Kabidu, El-Basitu. Allah Celle Celaluhu daraltan, genişleyen, çok bilen, sınırsız bilen. El-Hafid, El-Rafi, El-Muiz, El-Müzil, El-Semi, El-Basir. Ben Esma'yı bir okuyayım böyle. El-Hakemu, El-Adlu, El-Latifu, El-Habiru, El-Halimu, El-Azimu, El-Gafuru, El-Şekuru, El-Aliyyü, El-Kebiru, El-Hafizu, El-Mukitu, El-Hasibu, El-Celilu, El-Kerimu, El-Rakibu, El-Mucibu, icabet eden, El-Vasi'u, El-Hakimu, El-Vedudu, El-Mecidu, El-Ba'isu, El-Şehidu, El-Hakku, El-Vekilu, El-Kaviyyu, El-Metinu, El-Veliyyu, El-Hamidu, El-Muhsi, El-Mübdi, El-Mu'id, El-Muhyi, El-Mümit, El-Hayyu, El-Kayyum, El-Vacidu, El-Macidu, El-Vahidu, El-Samedu, El-Kadiru, El-Muktediru, El-Mukaddimu, El-Muakhiru, El-Evvelu, El-Ahiru, El-Zahiru, El-Batinu, El-Vali, El-Muteali, El-Berru, El-Tevvabu, El-Muntakim, El-Afuv, El-Rauf, Malikül Mülk, Zülcelali vel-İkram, El-Muksit, El-Cami, El-Gani, El-Mughni, El-Mani, El-Dar, El-Nafi, El-Nur, El-Hadi, El-Bedi'u, El-Baki, El-Varis, El-Raşid, El-Sabur Celle Celaluhu.
Bunlar Esma-i Hüsna'dır. Bunları bir kağıda yazıp sabahlı akşamlı okumaya devam edebiliriz. Benim hafızam yeterli olmadığı için genellikle bakarak okumayı tercih ediyorum. Tabi bu ezberimizi inşallah e, geliştirir. Onu da ifade edelim. Değerli dostlarım, Esma-i Hüsna ile ilgili başka isimler de var. El-İlahü, El-Rabbu, El-Hannan, El-Mennan diye, El-Mubin, El-Cemil, El-Sadık diye. Biz e, şunu söyleyelim sadece. Rabbi Zülcelal ve Tekaddes Hazretlerinin isimleri doksan dokuzdan ibaret değildir. Ancak bu doksan dokuz, bu az önce okuduğum hadis-i şerifte sayıldığı için şöhret olmuştur. Muhammed e, e, Emin Hoca, e, Bursa'daki İlahiyat Fakültesindeki kardeşimiz Esma-i Hüsna'yı güzel okumuş. Abdülkadir Şehit, e, Ankara'daki arkadaşımız e, Esma-i Hüsna'yı güzel okumuş. Bu arkadaşlar dışında da Esma-i Hüsna'yı pek çok kimse güzel güzel okumuşlar. Onları dinlersek bu arada ezberlememiz de mümkün olur. İbn-i Mesud'dan bir hadis var burada. O hadisin efendim e, uzunca bir hadis tabi. E, bitiminde e, şöyle bir ifade var. Bismillahirrahmanirrahim. Es'elüke bi kulli ismi'in huve lek. Sana ait olan bütün isimlerle senden istiyorum. Semmeyte bihi nefsek. Sen onları kendi nefsini o isimlerle isimlendirdin. Ev enzeltehu fi kitabik. O isimleri kitabında inzal ettin, kitabında indirdin. Ev allemtehu ahad. O isimleri min halkik, kullarından birisine öğrettin yahut ev iste'therte bihi fi ilmil gayb. Gayb aleminde o isimlerden birini seçtin indek, kendi katında. Yani biz söze girerken de bunu söylemiştik. Rabbimizin esması burada sayılanlardan ibaret değil. Allah Celle Celaluhu ve Tekaddes Hazretlerinin insanlardan bir insana öğrettikleri vardır. Gayb aleminde kendisinin seçtiği isimler vardır. Allah Celle Celaluhu'nun Kur'an'da indirdiği isimler vardır. Elhasıl Allah Celle Celaluhu ve Tekaddes Hazretlerinin isimlerini de saymayı yeterli bir e, şeyle ve bilgiyle kuşatarak e, sayamayız. Ancak Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bu doksan dokuzu az önce okuduğum hadiste zikretmiş. Onun haricinde de esması var. En güzel isimler ona ait. Ancak en tec'alel Kur'an rabi'a kalbi. Bu isimler Efendim kur, e, sebebiyle Kur'an'ı kalbimin e, baharı kıl. Baharı kılmanı istiyorum ya Rabbi senden bu isimler vesilesiyle. Yani kalbim Kur'an'ı öyle sevsin, Kur'an, Kur'an, kalbim Kur'an vesilesiyle e, açılsın. E, ilkbahardaki bütün mahlukatın canlandığı gibi dirilsin kalbim bu isimler vesilesiyle. Ve cilâ'e huzni, benim hüznümün üstü örtülsün. Ve zehâbe hemmi, üzüntülerim yok olsun gitsin. Ve gammi, ve gamlarım, tasalarım, kussalarım illa ezheballahu anhu. Eğer böyle dua ederse bir, bir insan, Allah Resulü diyor ki bu dualar böyle olursa sonuçta Allah Celle Celaluhu e, illa ezheballahu anhu hemmehu, onun üzüntülerini giderir. Ve ebdelehu mekâne hemmihi ferahan, ve onun üzüntülerini sevince dönüştürür. Şimdi sonuna geldik değerli kardeşler. Bitiriyoruz inşallah. Haşr suresi. Şunu söylüyorum. Hani psikologlara gidiyoruz, tedaviler oluyoruz, darlıklarımız var, ruhum bunalıyor, kederleniyorum işte. Böyle bir takım cümlelerle kendi kendimizi hırpalıyoruz. Ya işte bu hadisi şerife göre, şu son okuduğum hadisi şerife göre her kim Esma-i Hüsna'yı okur veya Allah'ın güzel isimlerini zikreder ve sonra Ya Rabbi bu güzel isimler sebebiyle benim kalbimi bahara çevir, benim hüznümü iptal eyle, gammımı kaldır, efendim benim e, Ya Rabbel Alemin bütün sıkıntılarımı gider diye dua etse bir insan, onun psikolojik hiçbir sıkıntısı kalmaz. Yani daha anlaşılır bir dille ifade etmek istiyorum. Psikolojik tedavi isteyen insanların Esma-i Hüsna ile Allah'tan bu anlamda yardım istemesi, talepte bulunması o insanı dirayetli kılar, kıvamlı kılar. Psikolojik olan problemlerinin iptal olması için Allah Celle Celaluhu ona kapılar açar. Şimdi değerli kardeşler, Haşr suresini burada bitirdik. Elhamdülillah. Allah Celle Celaluhu bize nasip etti. Tabi bu son kısım, son üç ayet benim nezdimde bitmiş değil. Ben defalarca selamın anlamını, müminin anlamını, müheyminin anlamını defalarca okudum. Ayrıca bunun haricinde huvel evvel vel ahir vel zahir vel batın bu ifadeler anlamları var. Ancak bir şey var ki bunların tekrarlanması kalbin Kur'an-ı Kerim'le irtibat kurmasına vesiledir. Bunların tekrarlanmasıyla bunu elde edebiliriz. Fakat bunun üzerinde devamlı tefekkürümüz durmalı. Bir de hatırlatmam gereken bir husus var.
Bütün bu isimler Rabbi Zülcelal ve Tekaddes Hazretlerinin zatının sınırlarını ve suretinin, sureti yok haşa estağfurullah, mücessem değil çünkü, yani ona bir onu bir şekilde düşünmemizi engeller. Bu anlamda da zihnimizde Allah Celle Celaluhu'nun bu çok veren, çok rızıklandıran, efendim yaratan, yaşatan, efendim öldüren bu sıfatlar, bu sıfatlarla Allah Celle Celaluhu anlatırsak sınırsız tabi bu sıfatlardaki özellikler, Rabbimizi bir miktar, bir miktar Rabbimizi kalbimize yazmış oluruz. Allah bize yardım etsin inşallah. Bundan sonra Mümtahine suresi var. İnşallah bu sure-i celile ile başlayacağız. Bundan sonraki sohbetimize Allah kolaylaştırsın, zorlaştırmasın. İman edenlere bir seslenişle e, Bismillah diyen bir sure. İnşallah onunla, onun kelimeleriyle buluşmak üzere her birinizi selamlıyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.